Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düşük kaşları kaldıran en etkili egzersizleri paylaşacağım. İlk hareketimizde avucumuzun şu kısmını şakağımıza dayıyoruz. Hafif kaldırıyoruz kaşlarımızı ve gözlerimizi iç taraftan şöyle düşünün. Tam ortaya bakıyormuşuz gibi, orta alt. Hem öyle içeriden bakın, sonra gözlerinizi yumun. on saniye böyle bekleyin. Aç. Şimdi yavaş yavaş kaşlarımızın kavisine geldik. Şöyle hafif alttan yukarı doğru kaldıracak şekilde göz kapağımızı da yukarı çekiyoruz. Göz bebeklerimiz tam, elimiz neredeyse tam onun altında aşağıya doğru bakacak şekilde gözlerimizi kapatıyoruz. on saniye bekliyoruz. Şimdi bu tarafa geldik. Avucumuzun içi, kaşımızın altından kaşımızı şöyle yukarı kaldıracak şekilde yasladık. Bunu da yasladık. Yine gözlerimiz tam aşağıya bakıyor. Gözlerimizi kapatıp ona kadar sayıyoruz. Güzel bir egzersizimiz daha var. Bu egzersiz hem sarkık göz kapaklarınızı toparlıyor hem de düşük kaşlarınızı kaldırıyor. Kaşlarınızı kaldırın. Bir parmağınız altında, diğer parmağınız üstünde. Kaldırdığınız yerde kaşlarınızı tutun ve serbest bırakın. Gözlerinizi yine aşağıya doğru bakarken göz kapaklarınızı kapatın. iki saniye kapalı tutup açın. iki saniye kapalı tutup açın. on defa tekrar edin. Egzersizlerimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.